Konuşma lan. Geç lan işine. Çek lan elini.
Oğlum bak. Ha.
Bak bak. Senin var ya. Amına koyarım senin bu da ha. Amına koyarım senin bu da ha.
Tamam oğlum.
İpine.
Ya çakar lan sikerim seni ha.
Sakin ol, tamam abi. Sikerim senin bu da ha. Şaka yapma.
Tamam oğlum ya manyak mısın ya?
Çakar oğlu çakal.
Lan. Bağırma lan.
Tamam şey.
Bağırma.
Oğlum senin var ya suratını keserim ha.
Bağırma lan. Bağırma lan. Yavşak oğlu yavşak.
Allah Allah. Kendi kendine böyle konuşuyor ya.
Gevezelik yapma lan. Siktir git lan.
Haydi gel hadi.
Amına koyduğumun kaşlarına bak hele ya.
Böyle.
Küfürlü konuşma oğlum. Küfürlü konuşma.
Oğlum bak git benimle uğraşma ha.
Gel otur gel gel gel. Gel gel buraya otur gel. Gölgeye. Sıcak olsun sıcak.
Gel gel.
Abi o yüzden benim çağırıyorsunuz abi ya. Bir de ben ona selam veren demeyin ha.
Niye lan öyle diyorsun?
Ya öyle konuşuyorsunuz böyle yapıyorsunuz amına koyayım.
Ayıp sana. Nasıl edeyim kardeş ya?
Gel diyorum kardeş.
Yiğit kardeş doğru söylüyor.
Ya bir gel arabayla gideceğiz kahvaltı yapmaya.
Gel arabayla gidelim gel.
Benim bunlarla karşı karşıya getirdiniz ya. Helal olsun kardeş ya.
Ya gel hele gel. Gel İlhami'yle konuşayım gel.
Onun anasını bağış.